Burası çok kalabalık oldu. Geliyorsun değil mi? Bana bir sorun yok. Görmezsem <laughs> şerefsizim be! Ne yapıp edip bu PC'nin o, PC o bursu almasını engellememiz lazım. Cimbomla küçük bey çıkıyor mu? Yo, nereden çıkardın? <laughs> özür dilerim Esma. Başka tarafa doğru dile. <laughs> Sen var ya... Ay çok özür dilerim. Elim yer <laughs> ya! Aferin kız! Niye? Kedi oğlanı bir fare tuttu. O beyaz kafa bu sınavdan sıfır çekmeli, sıfır. Sana beslediğim arzur alla tüm Amazon kabilesi doyarız. Öyle seni fena oluyorum. Olmaz, anasını Yen Yensen de, yenilsen de, pis yedirilsen de... Pampiş fotoğrafı öyle olmaz, böyle olur. Gençler, biraz gerginiz galiba. Ben birazdan hepinizi gevşeteceğim, merak etmeyin. Belki bu kavga onlardan kurtulmamız için de güzel bir fırsat olur. Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.